Hello canım arkadaşlarım. Bugün o çok sevdiğim Lova X'te arkadaşımızın hesabına gireceğiz. İnşallah benimle küsmez. Birazcık harcama yapacağız diyelim. O zaman belki yapmam, belki de ona güzel şeyler alırım. O zaman başlayalım. Ben girerken siz de videoya like atmayı unutmayın. Arkadaşlar girdik. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. İnşallah bana küsmez. Çok özür dilerim Lova şimdiden. Oha! beş yüz altmış sekiz elmasım varmış. Ben bunu nereden bili- nereden bilmiyorum. Oha, zenginmiş Lova. Ya ben daha yeni açtım hesabı ya. Neyse arkadaşlar, ben Lova X'teyim. Video çekerim. Lova'nın sesini kullanacağım. Ben bu arada çok iyi ses taklitçisiyim. Hepinize merhaba. Oha, nasıl kullandım? E tabi kuzeniz. Ay, kuzen değil. Kuzeniz. Evet, kuzeniz. Dermişiz. Arkadaşız biz. Sınıf arkadaşı. Lova'cığım, canım benim. Bakalım evlerine bakalım. Lan Lova sana zengin dedik de yani. Mağazaya bakalım, mağazada bir şey var mı? Dur evini inceleyelim ilk başta. Aa, yol dönümü şeyi çok güzelmiş. Ben Lova X'te gibi hissediyorum kendimi. Ünlü hissediyorum ya. Maşallah. Evet arkadaşlar, böyle bir evi var. Saçma sapan düzene sokmuş. Burası da video odası. Evet, burada şey çekmişti. Benim hakkımda bilgiler. Ya ben bunu çok istiyorum ya. Çekmek. Arkadaşlar ben bu arada ilk videom bu. Ne olur abone olmayı unutmayın. Gelişmeye çalışıyorum. Lova'nın birazcık mağazasına bakalım. Eva X D'yi destekliyormuş bu arada. Bu arada benim X D Plus'um, X D Plus diyorum. Benim reklamları geçme olduğu için Deren, Deren'de yok yani Lova'da. Bunu almamış. İşte gerizekalı. Özür dilerim canım kankam. Çok özür dilerim. Böyle mağazası var. Zaten hepimizinki aynı. Bekle, petlerden onu almış mı? Corgi köpeği. Onun aşkıydı. Benim de. Kara kedi. Onun ikisiydi. Ama en çok korku köpeği. Benim de ikisi ama en çok kara kedi. Evet arkadaşlar, şöyle. İşte bir şeyleri yok bunun. Fakir işte. Fakir bir YouTuber kanalı izliyorsunuz siz. Pardon canım kardeşim. Size demiyorum. Şu anda kendi şey şey yapacağım.
Durun bekleyin. Bir şeye bakacağım. Hı, tamam. Evet arkadaşlar, Damla'dan kaçalım biraz. Damla da bizim en yakın arkadaşımız. Ama kaçmak zorundayız. Çünkü video çekmeliyiz. Burada bizi net bulamaz. Bu neymiş? Oyunlara bakalım. Ne parkur. Mükemmel bir oyun tavsiye ederim. <laughs> Ya Lova ya. Kanki ya. Lova demiyorum ben onunla. Deren. Yanında gerçek adım Yağmur. Sanrio Family yani Sanrio ailesi. Ne saçma. Böyle güzel güzel şeylerimiz var. Evet arkadaşlar, neyse bu videoda çok güzel oldu. Bu inşallah benden intikamını almaz. Hoşçakalın.